Şimdi yandım ya.
Manyak tarafını da vermiş o adama götürüyor.
Manyaklar verdi ya.
Hı? Öne, önemli de manyak da vermiş.
Verdi ya manyak. Önem manyak dedi. Bana gelirken.
Ama işte manyak da vermiş orada. Önemli de vermiş manyak.
Bizim fazla bir işimiz yok mu?
Abi oğlum yine bir sürü.
Ne kadar işte?
Zaten adadan çıkamıyor.
Hı?
Adadan çıkamıyor bak.
Atlayın bakayım, hadi atlayın.
Adadan çıkamazsın tabii amına koyayım.
Sen bunlara mı taş diyorsun? Bunlar taş değil ki ya.
Bak bir adam.
Ya bir şey olmaz ya.
Bunlar değil ya. Denizin içinde bak.
E, denize girince ayağın zaten de değmiyor ki yere.
Balıklara bak bacına balıklara çek. Balıklar.
Balık var mı la?
Vallahi bak küçük gidiyor.
Hani?
Sıcak mı lan su?
İşte on numara on numara vallahi.
Aa yok değil mi lan?
Ne yok mu?
Sen gelmiyor musun? Buradayım.
Ben girdim ki bugün.
Seni tartıya mı Deniz?
Tartar.
Ciddi.
Ben bugün girdim, daha yeter. Ben her gün giriyorum ya. Her gün beş saat giriyorum, yeter daha.
Amına koyayım sen tatile mi geldin, aşçılığa mı geldin?
Ya ama işimi yapıyorum canım. Daha ne yapayım o saatten sonra? Vurup kafayı yatmaktansa. Allah Allah. Ayağın değsin istemiyorsan atla suya hemen. <laughs>
Ama bura yine iyi. Bizi şöyle az ileride orası biraz daha şey.
Yüzme biliyor musun?
Yonsul var ya, burada da yonsul var ki.
Bir şey olmaz ki yosundan.